Merhaba sevgili takipçilerim. Biz Osman Toprak'la dil konuşma terapisine gidiyoruz. Onun için de bu akşam Toprak'la bir etkinliğimiz olacak. Bakalım etkinliğimizi tamamlayabilecek mi? Şöyle, tamam anneciğim, orada durabilir. Arkadaşlar, şöyle kartlarımız var. İnternetten aldık. Böyle. İnternetten alabilirsiniz, daha uygun. Dil konuşma problemi olan çocuklarda bu kartlar çok faydalı oluyor. Şimdi A, I.
A, E.
Aferin benim oğluma. Toprak. Ah.
Ah.
Harikasın. Bunu da bildin. Kart senin. Toprak. Şak şak.
Şak şak.
Aferin sana. Toprak. Fıs. Aferin sana. Biraz daha dikkat et. Bu ne? Fıs. Fıs. Toprak, söylemelisin ama. Şimdi orayla oynamanın kaşındı mı? Kaşındı. Tamam, kaşı. Bitti mi kaşıma? Bitti mi? Bitti mi Toprak?
Bu.
Tamam, onu da kaşıdı. Tamam. Şimdi bunu söyleyeceğiz. Fıs.
Fıs.
Aferin sana. Tekerlek fıs etmiş. Fıs yapmış tekerlek. Tamam Topraksın. Heh. Bak burada hemşire ne yapıyor? Şşş. Şşş. Bunu da koy. Aferin. Kulemizi tamamlayalım. Hadi bakalım. Bu ne?
A.
Hapşu.
Hapşu.
Hapşu. Aferin benim oğluşuma. Akıllı bıdım.
Hapşu.
Hapşu yapmış. Hadi kulemizi tamamla. Kocaman bir kule yapalım seninle. Aferin sana. Harikasın. Şimdi bu ne? Lık lık.
Lık lık.
Hayır. Lık lık.
Lık lık.
Lık lık. <laughs> Aferin benim oğluma. Hadi kulemizi tamamla. Aferin. Toprak, kuş burada ne yapıyor? Pır pır. Pır pır. Hadi. Kuş ne yapıyor? Pır pır.
Puk.
Aferin benim oğlum. Hadi kuleni tamamla. Bak burada çocuk pat pat.
Pat pat.
Harikasın, süpersin. Hadi kulene koy. Yavaş yavaş, dikkat et, kulen bozulmasın, yavaş. Aferin sana. Gol!
Da.
Gol!
Da.
Aferin sana. Hadi kuleni tamamla.
Burada kapıya vuruyor. Tak tak.
Tak tak.
Tak tak.
Baba.
Evet, oradan çocuk bakıyor. Tak tak.
Tak tak.
Aferin benim oğlum. Hadi kuleni tamamla. Toprak, bunu sen biliyorsun. Miyav.
Wow.
Miyav.
Miyav.
Aferin sana. Bakayım. Aa, balık yiyor kedi. Kedi balık yiyor. Heyecanlandın mı? Toprak, bu çocuk annesine ne yapıyor? Mua. Mua. Ay hadi, kulen devrilecek, sakın kımıldama. Hadi kulene yerleştir. Aferin. Hii, uçak. Vuu. Vuu. Aa, değil Toprak, bana bakar mısın bir? Vuu. Vuu. Toprak vuu. Şimdi oldu. Aferin. Aa, tren. Çuf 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 çuf. Çuf çuf. <laughs> Bak bak, böyle böyle. Bana bak. Cuf cuf cuf. Aferin sana. Aferin. Hadi kulene koyabilirsin bunu. Şöyle. Cuf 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 cuf. Aferin sana. Bunu koy şimdi. Burada ne var? Hadi hadi kuleni tamamla. Aferin. Burada bomba var. Bom.
Bye.
Bom. Ama bak kulen devrilecek, yavaş. Bom.
Bye.
Bom.
Bye.
Aferin sana. Aa, burada çocuk kahkaha atıyor. Ha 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 ha. Aferin sana. Bak burada anne çocuğunu uyutuyor. E e e. Aferin, sen hepsini bildin ya. Harikasın. Burada bebek ne yapıyor? İnga, inga. Aferin sana. Hadi kuleni tamamla. Aa bak. Hadi koy kuleni anneciğim. Koy kulene. Aferin sana. Bak burada da ne yapıyor? Elini vurmuş. Uf olmuş. Uf.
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 Al bakalım, kulene koy ufu da. Aa, burada ne var? Hadi koy, hadi koy. Kulene koy. Burada da telefon var. Zır. Zır. Hadi senin de telefonun çalsın bir.
Ya.
Zır.
Ya.
Aferin sana, kulene koyabilirsin. Toprak, burada ne var? Toprak, burada ne var? Yılan var.
Aferin. Aa, burada çocuk bisikletten düşüyor. Ah!
Ah.
Ah!
Ah.
Aferin benim oğluma. Aa, burada tavuk var. Gıt gıdak.
Tıkı tıkı da.
<laughs> Tıkı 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 da. Gıt gıt gıdak.
Tıkı tıkı da.
Evet, koyabilirsin.
Tıkı tıkı da.
Aferin sana, harikasın anneciğim.
Bu çay çay.
Evet, şimdi koy kulene tamamla.
Çay bu çay.
Evet, tır da gelecek. Ama kuleni tamamlar mısın? Bak burada çocuk araba sürüyor. Bip, kornaya basıyor.
Bu bu bu.
Bip.
Bu bu.
Sen de kornaya basar mısın?
Dedi.
Hayır. Bip.
Bebe.
Bip. Bir kornaya bas duyalım be. Bip bip yap, kornaya bas bakayım.
Bebe.
Hı hı.
Bebe.
Bak balon şişiyor. Fıs. Ne? Burada bir kurt var. Uuu. Oy, sen benim kurdum musun sen benim? Sen benim kurdum musun? Aa, burada da rın rın var. Rın. Aferin. Toprak. Ih. Aferin sana. Sen çok akıllı bir çocuksun ya. Aferin benim oğluşuma. Arı ne yapıyor? Vız. Vız. Benim oğlum bütün heceleri öğrenmiş.
Beş. Ve beş.
Evet, arı sokabilir değil mi? Tehlikeli. Arı sokarsa kötü olur. Değil mi anneciğim? Sokabilir değil mi anneciğim yüzümüzü? Evet anneciğim. Bak burada kırt kırt.
Çık.
Hayır, saçlarımızı kesiyorlar ya, kırt kırt.
Cırt cırt.
Evet anneciğim, aferin sana.
Cırt cırt.
Evet. Toprak, burada çocuğun dişi ağrıyormuş. Ah.
Ah.
Evet, çok dişi ağrımış. Aa, burada da pis çamaşırlar var. Iy.
Ay.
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 Aa, kuzu. Me.
Me.
Aferin. Aa, kurbağa. Vırrak.
Vak.
<laughs> Toprak, rüzgar kadını uçurmuş.
Vak.
Uuu. <laughs> Hindi ne demiş? Gulu gulu.
Kucu.
Gulu gulu.
Çıkıcı.
Gulu gulu.
Toprak. Çık çık çık.
Çık çık çık.
Kuş var burada. Çık çık çık.
Çık çık.
Ördek. Bak bak bak. Vak vak. Vak vak.
Bak bak.
Al vak vakı da koy kulene. Hadi anneciğim. Toprak, burada bir inek var. Mü.
Mü.
Al mü'yü çok kolay söyledin. Aferin sana. Ay burada amca dede hasta olmuş. <laughs> Aferin sana. Hadi. Bir daha söyle bakayım. <laughs> Gayet iyi. Bak burada su damlatıyor. Şıp şıp.
Şıp şıp.
Aferin sana bir tane. Evet, musluk orası. Şıp şıp su damlıyor. Bak davulcu bir çocuk var burada. Davula vuruyor. Güm güm.
Cük cük.
Aferin sana davulcu çocuk. Burada da yağmur yağıyor. Şakır şakır.
Şık şık.
Şakır şakır.
Şık şık.
Şakır da diyebilirsin sadece. Şakır.
Azıcık.
Tamam, birazcık şakırda zorlanabilirsin, normal. Burada da bak. Evet anneciğim. Burada da çocuk uyuyor. <coughs> Baban nasıl horluyordu? Hor hor.
Oy.
Ay, kulemize ne oldu? Dur dur, hemen koyalım kulemizi, kimse görmesin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk kulemizi koyalım. Kulemizi. Tamam tamam tamam. Hor hor. Ah. Yeni yeni tikleri çıkardın ha kendine. Hii. Toprak, köpeğe bak. Hır. Baksana köpeğe Toprak. Evet. Hadi koy kuleni, tamamlayacaksın, az kaldı. Burada da saat var. Tik tak.
Tık ta.
Tik tak.
Tık ta.
Aa, flüt çalıyor. Düt düt.
Tik tik.
Evet, sen de seversin flüt çalmayı. Bak burada da çocuk araba sürüyor. Nın.
An.
Hmm. Burada da ne var? Toprak, ne var?
Nina nina.
Nina nina nina. Burada ne yapmış? Ağzını açmış. Aa.
Aa.
Burada da bak içiyor. Bak çay içiyor. Hüp hüp
Ne? Hop.
hüp
Hop.
Aa, burada da su akıyor. Şır. Koy kuleni tamamla. Alkış Toprağa. Toprak kulesini tamamladı. Çak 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 çak. Çak. Ne anneciğim? Sen tamamladın kuleni işte. Hani?
Nana.
Sen mi bana soracaksın?
Hı.
Tamam sor hadi, bana sor bakalım. Hadi sor bakalım. Hadi bana sor bakalım ben. Hadi Toprak bana sorsun.
Evet.
Şır. Evet bildim. Hadi kulemi tamamlayayım.
Evet.
Hadi bakalım. Gelsin sıradaki. Hüp.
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 Hı.
Tamamlayayım kulemi, şöyle koyayım. Tamam. Hadi ver yine. Tamam ver.
Evet.
Aa! Kule gene yalnız kendi tamamlay.
Türkiye mi?
Nani nani nani.
Nani.
Hakan Çalhanoğlu.